Atatürk'ün gençliğe hitabesi. Ey Türk gençliği, birinci vazifen Türk istiklalini, Türk Cumhuriyeti'ni ilerle muhafaza ve müdafaa etmektir. Mevcudiyetinin ve istikbalinin yegane temeli budur. Bu temel senin en kıymetli hazinendir. İstikbalde dahi seni bu hazineden mahrum etmek isteyecek Dahili ve harici beddafların olacaktır. Bir gün İstiklal ve Cumhuriyeti Müdafaa Meclisi'ne düşersen vazifeye atılmak için içinde bulunacağın vaziyetin imkan ve şeraitini düşünmeyeceksin. Bu imkan ve şerait çok namus mahiyette tedavi edebilir. İstiklal ve Cumhuriyeti'ne kast edecek düşmanlar bütün dünyada emsali görülmemiş bir galibiyetin mesili olabilirler. Cebren ve hileyle, aziz vatanı bütün kareleri zapt edilmiş, bütün tersanelerine girilmiş, bütün ordulara dağıtılmış ve memleketin her köşesi bir fiil işgal edilmiş olabilir. Bütün bu şerayetten daha elim ve daha vahim olmak üzere. Memleket dahilinde iktidara sahip olanlar gaflet ve deraret ve hatta hiyeret içinde bulunabilirler. Hatta bu iktidar sahipleri şahsı menfaatlerini müstehcilerin siyasi emelleriyle tevhid edebilir. Millet faktör zaruret içinde harap ve bitap düşmüş olabilir. Ey Türk istikbalinin evladı! İşte bu afal ve şerayet içinde dahi vazifen Türk İstiklal ve cumhuriyetini kurtarmaktır muhtaç olduğun kudret damarlarındaki asil kanda mevcuttur. Mustafa Kemal Atatürk 1927'de gençliğe hitabeyi, gençliğe armağan etmiştir.